Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca Mayıs'ın son on iki günü zen ve genel açılımlarınız tüm burçların paylaşılmış durumda. Kanalımın video arşivinde oynatma listelerinden dosyalara ulaşarak izleyebilirsiniz. Affola. E, kolektifte en çok ihtiyacı olan yengeç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yengeç burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Keskin iletişim var burada. Bakalım partner enerjilerinizi alalım, neler göreceğiz. Bu mesajın sahibi yengeç burcu dostlarımızın e, Haziran ayı partner enerjilerini. E, yollar ayrılmış burada arkadaşlar. Yani buradan sonra neler olur neler biter çiftlerin bileceği iştir. Fakat burada bariz bir yol ayrımı var. Ve yüksek ölçüde sevgili Yengeç Burcu sizin keski, keskin net e, konuşmalar yapışınız, ya belki ayrılık konuşması yaptınız vesaire. Ama iki kişi de kendi yoluna gidiyor zaten burada. Yani yollar ayrılmış bariz bir şekilde görebiliyoruz. Peki bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın e, Haziran ayı ilişki enerjilerini ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim. Bunlar muhtemelen umutlarınız ve beklentilerinizi ama pek öyle olmadı gibi görünüyor. Yani bir ilişkide olgunluk, memnuniyet, huzur, saflık, erdem vesaire umudunuz vardı ve güçlü, tutkulu, duygusal, sadakat dolu, samimiyet dolu bir ilişki umudunuz vardı. E, ama şunu da eklemem gerekiyor. Buradaki enerjiler e, yani sizin titreşiminiz de artık böyle değil. Yani siz de karşınızdaki bireye böyle çok iç, samimi, e, içten ve işte e, <clears throat> Konuşamadım. Yani burası da böyle aşk, e, tutku tınlamıyor. Yani bir noktada sizin de vardıysa tükendi muhtemelen. Yani sizde de tükenmiş olduğunu görüyoruz bütün bunların. Öyle izah edelim. Ee, şimdi karşınızdaki birey aslında birazcık böyle konuşmaya, müzakereye, işte, e, iletişimle e, sorunları halletmeye, biraz hoş sohbet, güler yüz filan bunlara önem veren bir yapıya e, sahip olsa dahi e, bakın şimdi arkadaşlar, açık ve seçik ifade etmem gereken bir şey var ki bu sizin enerjinizi, yani sizin hakimiyet e, kuran, e, nasıl anlatayım, dominant bir enerjiniz olduğunu düşünüyor partneriniz. Çünkü partnerinizin öyle bir enerjisi olmadığını burada görüyoruz. Burada da görüyoruz. E, burada da duygular var. Yani size oranla e, belki daha duygularla yaşayan bir varoluş ama sizin ne kadar basiretli bir oluşa sahip olduğunuzu burada görüyoruz zaten. Yani dümdüz, direkt konuşan, duygularla hareket etmeyen bir varoluşa evrildiniz muhtemelen zaman içerisinde. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Öyledir ya, yani bir ilişkinin içinde yumuşacık başlarız mesela, aşk doluyuzdur, sevgi doluyuzdur. Fakat bir şeyler yaşanır. Bir e, süre sonra ilişki belirli darbeler almıştır e, ya da biz belirli darbeler almışızdır. Öyle hissederiz. Gittikçe daha öğretmen gibi konuşan, didaktik konuşan, biraz daha rasyonel, mantıklı konuşan ve aynı zamanda böyle şu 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 sebepten olabilir, bu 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 sebepten olamaz diye didaktik konuşan bir varoluşa dönüşebilir miyiz? Olabilir. Karşınızdaki birey bunu, bu tutumunuzu e, dominant algılıyor. Yani işte baskın, baskın algılıyor sizin iletişiminizi. Öyle söyleyelim. E, tatlı tatlı konuşmak yerine biraz daha kuralcı bir şekilde yaklaştığınızı düşünüyor, tahmin ediyorum. Peki neler oluyor burada? Karşınızdaki birey zaten burada duygusal olarak ilişkiden uzaklaşıyor. Siz de zaten burada artık lafınızı pek esirgemiyorsunuz. Yani muhtemelen burada bir şeyleri dile getirmeye başladınız. Ee, burada yani daha burada e, yani hak, hukuk, adalet e, konuşması yaptınız. İlişki dediğin böyle olmalı, şu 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 sebepten böyle olmalı, bu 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 sebepten adaletsiz gibi. Ee, yani direkt ayrılık konuşmasıyla bile açılmış olabilir burada <clears throat> bu ilişki açılımı. Ee, yani çünkü kılıcı gördüğümüz zaman burada güçlü ifade var, öyle söyleyelim yani. Ee, ve şunu da kabul edelim, kılıcın iki tarafı da keskin. O yüzden yaralayıcı bir iletişim de açığa çıkmış olabilir mi? Olabilir. Karşınızdaki bir nebze yaralanmış hissediyor olabilir, baskın hissediyor sizin iletişiminizi. Ziya, neyse sonuç olarak e, ileriye doğru gidiyor zaten. Uzaklaşıyor duygusal olarak ilişkiden. Kendimi seçiyorum.
Şimdi yanı sıra burada da kendimi seçiyorum var. Bir, tek başınalık, tek başınalık, tek başınalık, tek başınalık. Karşınızdaki birey e, biz, biz diyen, <clears throat> biz diyen bir tutuma sahip değil. Siz de biz diyen bir tutuma sahip değilsiniz burada. E, yani burada siz yaşamın içerisinde bir yön belirlediniz, bir hedef belirlediniz, ilerliyorsunuz. E, belki burada halen daha partnerinizle birlikte bir takım başarılara, güzelliklere ilerleme ihtimalleri kıpraşıyordu belki bilinçaltınızda ama e, buradan itibaren sizde de tek başınalık güçlü görünüyor her şekilde. Belki burada da tek başına hedef belirlemiş olabilir bazılarınız. Burası kesinlikle tek başına bir başlangıcı amaçlıyor. Tutku, yaşama gücü, yaşama sevinci. Yani e, biraz böyle e, canlılığa, güzel canlı duygulara, renkli duygulara, renkli hayallere e, inanan bir oluş görüyoruz burada. Bunu hak ediyorum diyor karşınızdaki birey. Sıfırdan başlayabilirim. E, renkli hayallerimin peşinden gidebilirim. Romantik bir tip aynı zamanda size oranla daha romantik düşünüyor. Size oranla e, kendi e, duygusal e, bütünlüğünü, içsel bütünlüğünü ve duygusal canlılığını önemseyen bir yapı var burada. Siz daha kurallar, ahlak, işte normlar, bunlar üzerinden bir duruş sergiliyorsunuz burada. Burada da iletişim. Burası, şunu kabul etmem gerekiyor. Burada patavatsız bir iletişim açığa çıkmış olabilir. Burada da öyle. Yani nedir? Artık karşınızdaki bireyin varoluşuyla ilgili E, yüzeyde kalırsınız, kırıcı ve yaralayıcı konuşabilirsiniz. Buralar oralara doğru gider. Yani nihayetinde amacınız belki karşınızdaki bireyi kırmak, üzmek değildir ama iletişiminiz sizin kesin keskinleşti, berraklaştı ve daima bir takım kurallarla ilerleyen bir iletişim var burada. Öyle yani. Nihayetinde karşınızdaki birey, e, burada tek başınalık var zaten. Burası e, tamamen ilişkiden geri çekilmiş, kendi iç dünyasında huzurlu bir varoluşa önem veren bir tip var karşınızda arkadaşlar. Benim iç dünyamdaki dinginlik, bütünlük önemlidir. E, tek başınalığına düşkün bir varoluş olabilir. Kendi tek başınalığını bir ceza gibi değil, ödül gibi yaşayan bir varoluş olabilir karşınızda. E, ya evet, bir şeyleri de değerlendirdiğini görüyoruz ama o kadar huzurlu ve dingin ki ve yani du- duyguları, yani siz ciddiysiniz burada, öyle söyleyeyim sevgili Yengeç Burcu, sizin duruşunuz çok ciddi. E, ama o e, yani kendi duygusal bolluk bereketine önem veren, yaşamdaki sıcaklığa, güzelliğe, içsel bütünlüğe önem veren bir partner var burada. O yüzden yollar ayrılmış şu anda. Her şeyin en güzeli, en doğrusu neyse tabii ki çiftler adına öyle olsun. Ben şimdi bazı alanlara doğrulama almak istiyorum izninizle. Birinci, ay bir dakika arkadaşlar, hiç öyle almayacağım onu.
Bana izin verin. Destemi karıştırmak istiyorum önce. Ee, şu gidişler, ayrı ayrı taraflara gidişler mi? Nedir? Bir onları bir algılayalım. Burası kesinlikle tek başına bir yolculuğa odaklı da sizin tarafınızdaki enerjiyi e, algılamak istiyorum. Orada neler oluyor? Önce bir oraya doğrulama alalım. Sizin tarafınızda ileriye gidiş enerjisi neler barındırıyor alt başlığında ve partnerinizin tek başına bir yolculuk e, ile ilgili bakalım alt başlıklarınızı alalım. Evet, siz e, yani arkadaşlar burası ilişkide bir şeyleri zor algıladığınızı görüyoruz artık. Bu ilişkide bir şeyleri elde etmek zordur. Çekip koparmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Güzel duyguları, sadakati, bağlılığı neyse artık yani işte iletişimi, samimiyeti vesaire. Bir şekilde burada ilişkiyle ilgili e, zorlandığınızı, bu ilişkinin yeni bir başlangıçla ilgili zorlu bir döngüde, dönemeçte olduğu gibi bir bakış açınız var burada. Yanı sıra yalnız aynı zamanda biraz içsel bilgelikten uzak olduğunuz bir hal görüyoruz burada. Yani biraz kabul edelim, ben merkezinizde kaldığınız, bakış açısı geliştirmekten ziyade kendi e, yani şimdi bu savaş arabasının gölgesinde de e, ego ve hırs vardır. E, burada da bilgece, bilgece değerlendirmek yerine kendi küçük e, bir, bir kutunun içinde bir şeyleri görmekten, e, tam olarak görmekten imtina ederek karamsar bir şekilde karanlıkta durduğunuz bir oluş biçimi var burada. E, karanlıkta belki soğukta hissediyorsunuz. Yani burada güzel enerjiler yok nihayetinde. Yani ilişkiyle ilgili e, sizin duruşunuz ve inançlarınız kurak bir hale gelmiş, öyle söyleyelim. Burada da zaten çocuk arketipi var ama o çocuk arketipinin gölgesini görüyoruz. E, buradaki çocuk arketipini görüyor musunuz? Burası aynısı. Burada gölgesini görüyoruz. Demek ki birazcık huysuz, dramatik, e, işte birazcık böyle hani mızıkçı çocuklar olur ya, kusura bakmayın ben yani böyle sinirleniyor bazen insanlar bana. Ama zaten yengeç burcu su elementi, kabul edelim. Gölgesinde acayip dramatik, huysuz, kaprisli varoluşlara dönüşebiliyorsunuz. Benim de yükselenim yengeç. Burada kimseyi yargılamıyorum. Gerçeklerden bahsediyoruz. E, su elementi ışığında şefkatlidir, merhametlidir. E, bol bol sevgi verir, sıcacıktır. Altın bir yürek. Tamam, kapsayıcılık, besleyicilik, anlayış, hoşgörü. Okey. Gölgeye gittiğinde yalnız böyle olur işte. Kaşlar çatık, huysuz, dramatik, inatçı, tantrumları olan bir varoluş açığa çıkar. Dolayısıyla siz burada e, yani ilişkiye tukaka diyerek ileriye doğru gidiyorsunuz. Bu ilişki şöyle, bu ilişki karanlık, bu ilişkide bir şey gibi gibi bir şikayet haliyle gidiyorsunuz burada.
Karşınızdaki birey ise zihinsel olarak çok acı çektiğini düşünüyor bu ilişkinin içerisinde. Zaman kaybettiğini düşünüyor bu ilişkinin içerisinde. Bu ilişki zaman hırsızı, enerji hırsızı bir hale dönüştü benim açımdan. Ben bu ilişkinin içinde oyalanmaya başladım. Oysa ki ileriye doğru gitmem gerekiyor ve mutluluğu hak ediyorum diyor. Gördünüz mü ne kadar e, söylediklerimle doğru orantılı bir rehberlik var burada. Karşınızdaki birey duygusal canlılığına, bolluğuna, bereketine önem veren, mutluluğu hak ettiğine inanan ve kendi tek başınalığıyla da huzurlu ve dingin bir varoluş. Ve sizin enerjinizi zorlayıcı algılıyor sevgili Yengeç Burcu. Yani e, görülebiliyor burada. Görülebiliyor. Burayı da merak ediyorum. Bir de buraya e, doğrulama isteyeceğim. Oradaki tek başınalık hissinin altında neler var? Romantik bir tip karşınızdaki birey. Yani romantik derken yaşamı piknik gibi yaşamaktan hoşlanıyor. Karanlık, uzlaşmanın, anlaşmanın olmadığı, sevginin olmadığı, paylaşımın olmadığı ilişkilerden ziyade kaliteli bir tek başınalıkla yaşamda tek başıma ileri doğru gitmeyi tercih ederim diyor. Benim de mottom budur. Yani bu açılımda e, bu, bu tarafa daha yakın hissettim açıkçası. E, varoluş olarak. Yani hani sizi sevmediğimden değil. <laughs> Ama benim de ilişkilerdeki duruşum böyledir. O yüzden bu tarafta yani drama, katılık filan bunlardan ziyade ya hayat güzel, hayatta güzellikler olmalı, ileriye doğru gidebilirim. Ee, yaşamda daha güzel bir oluş biçimi var, daha mutlu, daha dingin, daha neşeli, daha keyifli olduğum bir döneme doğru kendimi seçerek ilerleyebilirim. Eh zaten bütün ne konuştuysak hepsi doğrulanmış oldu. Bu taraf kendini seçti. E, siz de burada net bir şekilde kurallarınızı belirlediniz, yolları ayırdınız şu anda, öyle görünüyor. Herkes için, iki kişi için de e, en doğrusu, güzeli her nasılsa öyle olsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.